Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok şık bir model çalışacağız arkadaşlar. Bu modelle ister şal yapabilirsiniz, ister yelek, ister çanta. Sizler nerede kullanmak isterseniz orada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle bluzlarınızda da çok güzel olur diye düşünüyorum. Hemen ipimden bahsetmek istiyorum. İpim Alize Angora Gold şal ipi. Kullandığım tığ numarası ise 2.50 milimlik tığ kullandım. Sizler elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Şöyle tersini de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, isterseniz bu güzel modelin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve bu videoyu beğenirseniz bana çok büyük bir destek olmuş olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, yine Alize Angora Gold şal ipiyle öreceğim. Ve daha küçük bir tığ ile örmeye çalışacağım. Bu sefer 1.75 milimlik tığ ile öreceğim. Öncelikle zincirle başlıyorum. 8 ve katları şeklinde zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ve katları şeklinde zincirimi çekip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben 8 ve katları şeklinde zincirimi çektim. Size göstermem için bu kadar yeterli olacak. En son çektiğim zincirden tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığın başını iki kez doluyorum ve tırnağımla tuttuğum zincire batıyorum. 2 2 ilmek kapatarak üçlü bir trabzan yapıyorum. Burada 4 zincirim var. 1, 2, 3, 4. Tığın başını bir kez doladım. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum ve yan yana 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincire bir tane daha yapıyorum. 2 tane yan yana zincir yapmış oldum. Burada 7 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tığın başını doladım ve zincirimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. zincire battım. Yan yana 2 tane ikili trabzan yapıyorum.
Sona gelene kadar 7 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tığın başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire batıyorum. Yan yana 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Ve sona geldik. Ben şimdi çok uzatmak istemiyorum. O yüzden burada keseceğim. Sona geldiğimizde 4 zincirle başlamıştık. 4 zincirle bitiriyorum. 1, 2, 3, 4 zincirle 4 zincirimi çektim. 1, 2, 3. 4. zincire batırıyorum. Ve yine pardon, başta ve sonda 2 kez tığımı doluyorum. 4. zincire battım. Üçlü trabzan yapıyorum. Modelin denk gelmesi için başın ve sonun daha yüksek olması gerekiyor. 2 tane yan yana üçlü trabzanımı yaptım. Sıra bu şekilde ilerleyecek. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Eğer zinciriniz benim gibi bu şekilde artarsa hemen kesip daha sonra ucunu saklayabilirsiniz. Şöyle, evet. Bu şekilde. Şimdi bir zincir çekiyorum, modelimi çeviriyorum. Hemen dibine battım, bir sık iğne yaptım. Hemen yanındaki trabzan tepesine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 4 zincir çektiğimiz bölüme 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi burada hemen modelimizi yapacağız. Tığın başını dolamıyorum. Birinci değil, ikinci trabzanın beline doluyorum. Ve bu trabzanı şöyle çevirerek bu trabzanın beline dolayarak 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın. Şöyle buraya beline dolayarak 6 tane sık iğne yaptım. Burası geçiş noktam. Geçiş noktama bir tane sık iğne ve şöyle çeviriyorum. İkinci trabzanın beline doluyorum ve 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5 ve 6. Geldiğim noktaya geri dönmüş oldum. Bakın şu şekilde. Hemen arkasındaki 7 zincirlik bölüme 12 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bakın yine iki trabzanlık bölüme geldim. Yine birinci değil ikinci trabzanın beline doluyorum. Ve trabzanın beline dolayarak 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6. Bakın hemen şu geçiş noktasına bir tane ve hemen şöyle döne döne zaten örgü sizi getiriyor nereye batacağınızı. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın yine başlangıç noktama geri döndüm ve arkasındaki 6 zincirlik bölüme, pardon 7 zincirlik bölüme 12 tane sık iğne. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Benim Behlül yine bağırınıyor. Evet, yine bakın model yerime geldim. Yine birinci değil ikincinin beline doluyorum. 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6. Hemen geçiş noktasına bir sık iğne ve hemen karşısındaki trabzanın beline dolayarak 6 tane sık iğne. 3, 4, 5 ve 6. Ve 4 zincirlik bölüme 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 tane sondaki trabzan bölümüne tek tek birer tane sık iğne yapıyorum. 1, hemen yanındaki zincire batıyorum. 2. İlk sıra motifimiz, modelimiz daha doğrusu çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi burada yine 5 zincir çekerek yuvalarımızı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Modelimi çevirdim. Dediğim gibi başlangıç ve bitiş üçlü trabzan. Hemen yanındaki trabzan tepesine battım. 2, 2, 2 kapatarak üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi modellerin üst üste gelebilmesi için ilk sırada 4 ile başladık, 4 ile bitirdik. Bu sırada 4 zincirimiz yok. Hepsi 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şunu atlıyorum. Tığın başını bir kez doladım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sık iğneye battım. İkili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki sık iğneye battım. Bir ikili trabzan daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya battım. Hemen yanındakine batıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve bakın yine burayı atlıyorum. İki kez doladım ve en son trabzanlarımın tepesine iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet. Şöyle göstermek istiyorum bu sırayı. Bakın şöyle yuvalarımız tam ortalara denk geldi. Şimdi burada bir zincir çekeceğim, modelimi çevireceğim. Şimdi burayı yapınca daha iyi anlayacaksınız. Bakın ilk sırada 3 modelimiz var. İkinci sırada 2 modelimiz. Üçüncü sırada yine 3 model olacak. Model üst üste gelmemesi için. Burada yine bir zincirimi çektim. İlk trabzan tepesine batıyorum. Sık iğne. Yanındakine batıyorum. Sık iğne. Bir 7 tane zincirime 12 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın yine yuvaya geldim. Birinci değil, ikincinin beline doluyorum. 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bakın bu geçiş noktasında artık sık iğneler olacak. Hemen o sık iğnenin tepesine batırıyorum. Bir sık iğne yaparak karşıdaki trabzanın beline dolayarak yine 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6. Yine başlangıç noktama geldik. Bakın şuraya batmış olduk. Tekrar 12 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 12 tane sık iğnemi yaptım. Yine birinci değil ikinci trabzanın beline doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemi yaptım. Daha sonra bakın batacağım yer hemen şu geçiş noktasındaki sık iğne tepesi. Bir sık iğne yaptım. Hemen yandaki trabzanın beline dolayarak 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar buraya, yani 7 zincirlik bölüme 12 tane sık iğne yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, 12 tane sık iğnemi bitirdim. En son yine trabzanların tepesine birer tane sık iğnemi yapıyorum. Ve modelimiz bu şekilde arkadaşlar. 2 sıradan oluşuyor. Daha doğrusu 4 sıradan oluşuyor. Yuva sıralarını da sayarsak 4 sıradan oluşuyor. 4 sırada bir kendini tekrar eden bir model. Ama kafanızın karışmaması için bir üst sıradaki yuvaları tekrar göstermek istiyorum.
5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Modelimi çevirdim. Tığın başını iki kez doladım. Hemen yanındaki trabzan tepesine battım. Üçlü trabzanımı yaptım. Bakın bu sırada yine 4 zincirim var. 1, 2, 3, 4. Yani bir yuvayı 4 zincirle başlıyoruz. Diğer yuvayı 7 zincirle, bir üst yuvayı yine 4 zincirle başlıyorum. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya battım. İkili trabzan. Hemen yanındakine batıyorum. İkili trabzan ve artık diğer uca gelene kadar 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya battım. Yan yana 2 tane ikili trabzan. 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sık iğne tepesine batıp yan yana 2 tane ikili trabzan. Bakın buraya geldim. Burada yine 4 tane zincirim var. 1, 2, 3, 4. 2 kez doladım. Yan yana 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Bu kadar kolay. Ve geriye dönüp hemen modelimizi yapıyoruz. Bakın yine burada 3 tane yuvamız oldu ve modellerin üzerine gelmemiş oldu. Bu şekilde istediğiniz gibi kendiniz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Hemen şöyle diğerini ve büyümüş halini şöyle göstermek istiyorum. Hakikaten muhteşem bir model. Şöyle bluzlarda da hayal ediyorum, yeleklerde. Gerçekten çok güzel duracağına inanıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.